TÜGVA'nın çocuk başkanı çocuklara pizza dağıttı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla bugün tüm makamlar çocuklara devredildi. Türkiye Gençlik Vakfı Tire İlçe Başkanı Mesut Şaşmaz da başkanlık görevini bir günlüğüne çocuk başkana devretti. Tire Şehit Mehmet Oruç İmam Hatip Ortaokulu 5. sınıf öğrencisi Ömer Sami Kafalı başkan oldu. Makamı devralan çocuk başkanın ilk projesi çocuklara pizza dağıtmak oldu.
Arkadaşlarıma pizza dağıtmak istedim.
İftarda Tireli çocuklara pizza ikram etmek istediğini söyleyen çocuk başkanın isteğini kırmayan TÜGVA yöneticileri pizzacının yolunu tuttu. TÜGVA'lı yöneticiler tarafından alınan pizzalar çocuk başkan Ömer Sami Kafalı'nın talimatları doğrultusunda Turan ve Dumlupınar mahallelerinde bulunan çocuklara dağıtıldı. TÜGVA üyelerinin de katıldığı pizza dağıtımında ortaya renkli görüntüler çıktı.
Bayraklar sallansın. Bugün 23 Nisan Türkiye Gençlik Vakfı Tire İlçe Başkanı'nı getirdim size. Ömer, tanıştırayım.
Oo, tebrik ederim.
Ömer, merhaba arkadaşlara.
Afiyet olsun bakalım.
Ömer Başkanım, herkese veriyoruz değil mi? Harikasın.
Çocuk başkanın isteğini emir saydıklarını dile getiren TÜGVA İlçe Başkanı Mesut Şaşmaz tüm çocukların bayramını kutladı.
Evet, bugün 23 Nisan. 23 Nisan olması sebebiyle genç bir başkana görevi zaten devredecektik ama Ömer Sami kardeşimiz bize müracaat etti. Dedi ki siz zaman zaman projeler yapıyorsunuz ama benim de dedi ilk olarak bir projem var. Dedik nedir projen? Ben dedi şehrimizdeki dedi farklı çocuklara dedi 23 Nisan sebebiyle pizza hediye etmek istiyorum dedi. Bize çok mantıklı geldi. Dedik ki Ömer Sami bizimle aynı şeyi düşünüyor ve hemen onun faaliyetini emir olarak aldık ve bugün birlikte kendisiyle uyguladık. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tabii salgın sebebiyle buruk bir bayram yaşıyoruz. O yüzden de çocuklarımızla bir araya gelmek için şehrimizin yine her zamanki gibi yukarı mahallelerindeyiz. Buradaki genç kardeşlerimizle beraberiz. Bu noktada bize öncülük eden Ömer Sami Başkanıma ben çok teşekkür ediyorum. Sizin de gördüğünüz üzere gençlik ve ülkenin geleceği emin ellerde görünüyor. Bu vesileyle tüm dünya çocuklarının çocuk bayramını tebrik ediyorum.